Olunur.
Bak. Ne kadar simit?
Attention please. Jet Airlines.
Simit beş lira.
Flight number Y B one six five two İzmir is ready for departure.
Beş lira. Beş lira. Çok, çok ucuzmuş ya. Vallahi bravo size ya.
Passengers are requested to proceed to gate number three one zero eight.
Ha buraya baksana, ha böyle bir rezalet olur mu ya? Simit. Da simit he, ha bildiğiniz yuvarlak simit beş lira. Kardeşim beş liraya simit olur mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? Şimdi eskiden uçaklar pahalıydı. Ama şimdi öyle değil. Uygun uçaklar güzel. yüz elli liraya iki yüz liraya gidiş geliş yapıyor insanlar.
Lütfen dikkat.
E az dur da bu abu karda ne kadar konuştu ya.
Son çağrı.
Bir şey değil ha burada ya.
yüz yirmi
beş liraya simit sataylar ya. Böyle bir şey var mı ya?
yüz on
Yazık garibanı çoluk çocuğu istiyor. Alamayan nasıl alsın babası beş liraya? beş lira simit çorba on beş lira. Su dört liraya.
Attention please.
Böyle bir şey yok kardeşim, bu rezillik ya.
Book zero flight number
İnşallah bu sesimi biri duyar da buna bir yeni düzenleme getirirler yani. Ah konuş şimdi ah.
one two zero two.
Ah.
En son haber nokta com.
Bak.
Gelmeleri rica olunur.
Bak. Ne kadar simit?
Attention please. Jet Airlines.
Simit beş lira.
Flight number Y B one six five two İzmir is ready for departure.
beş lira. beş lira. Çok, çok ucuzmuş ya. Vallahi bravo size ya.
Passengers are requested to proceed to gate number three one zero eight.
Ha buraya baksana, ha böyle bir rezalet olur mu ya? Simit. Da simit he, ha bildiğiniz yuvarlak simit beş lira. Kardeşim beş liraya simit olur mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? Şimdi eskiden uçaklar pahalıydı. Ama şimdi öyle değil. Uygun uçaklar güzel. yüz elli liraya iki yüz liraya gidiş geliş yapıyor insanlar.
Lütfen dikkat.
E az dur da bu abu karda ne kadar konuştu ya.
Son çağrı.
Bir şey değil ha burada ya.
yüz yirmi
beş liraya simit sataylar ya. Böyle bir şey var mı ya?
yüz on
Yazık garibanı çoluk çocuğu istiyor. Alamayan nasıl alsın babası beş liraya? beş lira simit çorba on beş lira. Su dört liraya.
Attention please.
Böyle bir şey yok kardeşim, bu rezillik ya. İnşallah bu sesimi biri duyar da buna bir yeni düzenleme getirirler yani.
Flight number
Ah konuş şimdi ah.
one two zero two.
Ah.
En son haber nokta com.